Zatlar tarafsız, siz neyin tarafındasınız? Irak ve Suriye tezkeresi mecliste. Tabi sınır ötesi hava, kara destekli harekatsa sürüyor. Hem Irak hem de Suriye cephesinde. Önceki günde üçüncü şahıslara yönelik duyuru yapıldı. Her kim varsa çekilin oradan diye. Kaldı ki kara harekatı tek seçenek değil denildi. Uçaklar vuruyor, bombalar yağıyor. Tüm hedefler meşru. Ve Beşli Komuta Merkezi'nin verdiği bir de kararlılık resmi var. Mevcut durum hali hazırda böyle. Peki şimdi konuşulan ne? Tezkerelere muhalifler nasıl pozisyon alacak? Askerin mi, hükümetin mi, devletin mi, milletin tarafında mı duracaklar? Sahi böyle bir şey yapıp dursalar ayıp olmaz mı kendilerine ve ortaya koydukları siyasete? Birileri çıkıp ya da üst akıl denilen komuta merkezi siz nasıl bir muhalefet anlayışına sahipsiniz ya derse. Yine iktidarın kuyruğuna takıldılar. Ne de korkaklar. Hani demokrasi, insan hakları savunuculuğunuz diye laf koysa. Bir de 6-7 ay sonra yerel seçimler var. Hali hazırda mevcut hali durum hayli kritik. Kazanılan iller açısından her yer bıçak sırtı mübarek. Evet derlerse dağdakilere ayıp etmiş olmayacaklar mı? Onlar ki genel seçimlerde bas bas bağırıp oy verin, oy verin demişlerdi. Evet'e karşı kazandıkları büyük şehirlerde partileri aday çıkarıp onları zayıf duruma düşürebilirler ve eldeki belediyeleri kaybedecekler. Ne diyeyim, kendileri iyi yol bilirler. Ne diyorlardı? Her yol mübah. Neyse, biz tarafsız kalsalar iyi olur deriz. Lakin kalırlar mı? Sizce mi, bizce mi kalırlar? O yönde attıkları bir son fişek var. Biz tarafsızız diye. Çünkü meclise verilen gazilik ünvanından rahatsız. Diyene sinirli sinirli bakarak demeyin öyle şey diyor. Bu meclis gaziliğini yitirmiştir. Ne gaziliği ne meclisi. Biliyorum. Diyeceksiniz ki zatlarımız çok tarafsız. Öyle böyle değil onun tarafsızlığı. Eli silahlı eşkıyaya terörist bile demeyen bir tarafsızlık ilkesine sahip kendisi. Hal buyken bombalanan meclise niye gazi meclis desin ki? Sizinki iş mi yani? Zatlarımız derse tarafsızlığını yitirmiş, tarafgirlik kodunu girmiş olacak. O zaman o muhteşem koruma altında tuttuğu tarafsızlığına halel getirmiş olacak ki iş harap olur. Velhasıl zatlarımız tarafsız. Kuzum, siz neyin taraftarısınız ki onun tarafsızlığını tartışıyorsunuz? 6-8 Ekim olayları. Kobani olaylarının sene-i devriyesindeyiz. Bugün 9. yılı. Peki o gün ne olmuştu? Allah bir daha o günleri yaşatmasın. 35 il ve 96 ilçede olaylar çıkmıştı. 37 kişi hayatını kaybetti ki ikisi polisti.
761 de yaralı. Bunun 326'sı güvenlik görevlisi. 131 sokak eylemi, 270 kamu binası tahrip edildi. 197 okul yakıldı. 732 ev ve iş yeri yağmalandı. 1200 araç ateşe verilerek kullanılamaz hale getirildi. Yaşananların maddi kaybı o günün değeriyle 300 milyon lira. O günde ifade etmiştim, bugün de ediyorum. Ki hep de edeceğim. 72 saat içerisinde ülke sathında yaşanan o korkunç, dehşetli vahim olayların her kim sorumlusuysa kışkırtıcısından planlayıcısına, zafiyet göstereninden ihmali bulunana kadar bila istisna ortaya çıkarılmalı. Yargı önünde hesap sorulmalı ve verdirilmelidir. Olayların hiçbirinde masumiyet yoktur. Eğer ki Türkiye Demokratik Hukuk Devleti olarak kendini görüyorsa, ki öyle olmalı. Hiçbir şekilde hukuki zafiyet içerisine girmeden olan olmuş ama sulh sağlanmış, hadise mazide kalmış, kaşımamalı, üstünü örtelim demez, diyemez, dememelidir. En ince ayrıntısına kadar nüfuz edici adil bir yargı mekanizmasını işletmelidir. Bunu icra ederken, denir ya, haklı davayı yürütürken haksızlık yapma, hukuksuzlukta bulunma, bulaştırma. Kısacası, yaşın yanında kuruyu yakma. Peki bugün 9. yıla girdik. O gün yaşanan olaylarla alakalı bir dizi yargılanan, dosya açılan, ceza alan, mahkemelik olanlar oldu. Ama hala sonuca erilmiş değil. Ki daha birkaç ay öncesine kadar yeni dosyalar, yeni suç teşekkülleri ve yeni gözaltılar oldu. Ana dava karara bağlanmış değil. İşte bu hali gariplik izah edilemez. Bir hukuk işleyişini ikmale getiriyor. Yani arızalı, yani adil değil. Bu da haklı davanın hakkını korumada haksızlığın çığlığını atıyor. Günün sözü. Hakkını korumadığın, koruyamadığın davanın tecellisi adil netice vermez. Görüş ve önerileriniz için bizlere ulaşabilirsiniz. omerbuyuktimur@hotmail.com, WhatsApp 0532 286 73 70, Twitter @ömerbüyüktimur.